150 sayısının %30'u kaçtır? 150'yi 30'da çarpıyoruz. Daha sonra bunu 100'e bölüyoruz. 15 çarpı 3'ten cevap 45 Adana oluyor. 125 metre yüksekliğindeki dağın %8'ini çıkan dağcı kaç metre yükseğe çıkmıştır? 125'in %8'ini bulacağız. 8'e çarpıyoruz. 1000. 1000'i daha sonra 100'e bölüyoruz. Cevap 10, yani Denizli oluyor. Samet 25 soruluk bir testin 17 tanesini doğru yapmıştır. Buna göre Samet bu testin yüzde kaçını doğru yapmıştır? 25 sorunun 17'sini doğru yapıyor. Yani 25'te 17 bir doğru oranı var. Yüzde olarak istediği için paydayı 100 yapıyoruz. Yüzde 68. Yüzde sembolüyle de gösterirsek yine %68 bu şekilde oluyor. Derenin kalemliğinde bulunan kalemlerin renklerine göre dağılımı şu şekildedir. Tabloya göre derenin kalemlerinin yüzde kaçı kırmızı renktedir? Toplam kalem sayısına bakıyoruz. Buradan 20. 20'de 6'sı kırmızı. Bunu 100 yapacağız paydayı. Yüzde olarak ifade edebilmek için %30 olacak. Yüzde sembolüyle de %30 olarak yazıyoruz. Cevap buradan Bursa geliyor. Bir mağazada 50 TL'lik tişörte 8 TL indirim uygulanmıştır. Buna göre bu tişörte yapılan indirim yüzde kaçtır? 50 lirada 8 lira indirim uygulanıyorsa 100 lirada ne kadar olduğunu bulmak için 2 ile genişletiyoruz. %16 olacak. Cevap buradan Adana oluyor. 20 kişilik bir sınıfın 11 tanesi kız öğrencidir. Buna göre bu sınıfın yüzde kaçı erkek öğrencidir? 20'den 11'i çıkardık. 9 erkek var. 20 kişilik sınıfın 9'u erkek. Yüzde olarak istediği için paydayı 100 yapıyoruz. Yüzde 45 olacak. Cevap buradan Bursa oluyor. Görselde verilen havuz 240 litre su alabilmektedir. Bu havuzun %30'u doldurulduğunda tamamının dolması için kaç litre su daha ilave edilmelidir? 240'ın %30'unu bulalım. 240'ı 30 ile çarpacağız. 100'e böleceğiz. 100'e bölerken 2 tane 0 siliyoruz. 24 çarpı 3'ten 72 litresi doludur. 240'tan da 72'yi çıkartırsak buradan cevap 168 olacak. İkinci yol olarak şunu yapabiliriz. %30'u dolduruluyorsa %70'i kalır. Ne yapıyoruz? %100'den %30'u çıkartırsak %70'e ihtiyacımız var. 240'ın %70'ini bulacağız. 240'ı 70 ile çarpacağız. 100'e böleceğiz. 24 çarpı 7'den yine cevabı 168 bu şekilde de bulabiliyoruz. Haftanın ilk 5 günü 1200 soru çözen Asya, pazartesi ve salı günü tüm soruların %35'ini çözmüştür. Asya pazartesi 280 soru çözdüğüne göre salı günü kaç soru çözmüştür? Toplam 1200 sorunun %35'ini çözüyor 2 gün boyunca.
1200'ü 100'e böleceğiz. 2 sıfır sildik. Daha sonra bunu 35 ile çarpacağız. Buradan kaç gelecek? 70, 420. 420 soru pazartesi ve salı günü çözdü. Sadece pazartesi 280 soru çözüyorsa 420'den 280'i çıkartacağız. Buradan da salı günü 140 soru çözdüğünü bulacağız. Gemi üstünde bulunan 180 otomobilin %45'i beyaz, %25'i gri ve geri kalanı siyah renklidir. Buna göre bu gemide bulunan siyah otomobil sayısı kaçtır? Burada şunu yapalım. %45 beyaz, %25 gri. Toplarsak yüzde kaç olacak? %70. Geriye kalan %100'den %70'i çıkartırsak %30 da siyah olacak. Tamamının toplamı %100 olmak zorunda. %30'u siyahmış. 180 otomobilin %30'u siyah. Yani 180 ile 30'u çarpacağız. Daha sonra 100'e böleceğiz. 100'e bölerken de 2 sıfır siliyoruz. 18 çarpı 3'ten cevap 54 oluyor. Bir otomobil gideceği 300 kilometrelik yolun ilk önce %40'ını daha sonra %35'ini gidiyor. Buna göre bu aracın geriye kaç kilometrelik yolu kalmıştır? %40'ı gitmiş, daha sonra %35'i gitmiş. Toplamda %75'ini gidiyor. %100'den %75'i çıkartırsak, yani yolun tamamından gittiği yolu çıkartırsak kalan yolu bulacağız. Kalan yol %25'miş. 300 kilometrenin %25'ini bulacağız. %25 nedir? Çeyrek. Yani 300'ü 4'e böleceğiz. 300'ü 4'e bölersek buradan da 75'i buluyoruz. Yukarıda verilen bilgisayarda 45 GB'lık bir dosyanın %20'si indirildiği anda bu dosyanın indirilmeyen kısmı kaç GB olur demiş. 45'in %20'sini bulacağız. İster 45'i 20 ile çarparız. İstiyorsak %20 demek nedir? 5'te 1 demek. Yani 45'i 5'e böleriz. 9 GB indirilmiş. Kalanı soruyor. O zaman 45'ten de 9'u çıkartırsak buradan da 36 GB kalan kısmını buluyoruz. Salih görselde etiket fiyatları verilen ürünlerden birer tane almıştır. Her iki ürüne de %25 indirim uygulandığına göre Salih bu iki ürüne kaç TL para öder? İkisine de %25 uygulandığı için, aynı miktar uygulandığı için toplayacağız. Toplam ürüne %25 indirim uygulayacağız. Topladığımız zaman 360 lira tutuyor. 360'ın %25'ini bulacağız. Yani çeyreğini. Yapılan indirim bulalım. 4'e böldük. 90 TL indirim varmış. 360'tan 90'ı çıkartırsak 270 TL para ödemesi gerekiyor.